Senin söylediğin hisseleri bekliyorlar. Yatırımcı olarak bekliyoruz diyorlar.
Evet.
Ama bazıları zararda mesela yukarıdan almış, zararda olanlar var.
Yatırımcı kesin kazanır. Ama şimdi bak şöyle bir şey var. Mesela bir arkadaşım, samimi arkadaşım Borusan almış. Bana telefon etti. Borusan aldım dedi. Ben de dedim sana boruyu döşemişler dedim. Samimi olduğum için. Git dedim Borusan pazarlamayla değiştir dedim. Borusan bölündü. Borusan pazarlama bölünmedi. Aynı sermaye. Ondan sonra Borusan pazarlama 68 kat yaptı. Borusan da 5 kat yaptı. O da gitti ama o birinin yanında cılız.
Evet.
Mesela geçen sene Alka alın dedim. 4 liraydı. Şeyde 5 lira 6 lira Alkim kimya.
Evet.
Niye dediler? Alkim kimya bölündü dedim. O fazla gitmez dedim. Alka alın dedim. Alka mesela 4 liradan 76 lira 78 lira çıktı. Alkim'de 28. Çünkü arasında küçük sermayenin özelliği bu. Bu iş böyle.
Ya hocam küçük yatırımcı hemen zengin olmak istiyor.
Yok öyle bir şey yok.
Ya senin söylediğin hisselerde sabredemiyorlar.
Öyle bir şey yok. Senin adamın elinde sıfır maliyet. Sen nerede aldın? 5 aldın 4'e düşür. 4 aldın 3'e düşürür.
Evet.
3 aldın 2'ye düşürür. Yani yok öyle.
Yani biz şimdi hep genelde arkadaşlara sabretmeleri gerektiğini söylüyoruz ama ya dede söyledi düştü bilmem ne.
Öyle. Derse gittiğin zaman önce sorarlar. İlmin başı ne derler? Kimisi der Rabbi Yesir der, kimisi der Besmele der, kimisi Fatiha der. İlmin başı sabırdır. Birincisi sabırlı olacak.
Sabır. Evet.
İkincisi dipte alacaksın. Üçüncüsü tek kağıt almayacaksın. Dördüncüsü bir sermaye almayacaksın. Beşincisi de biçme zamanı geldiği zaman biçeceksin. Mesela bak ben şimdi Asus'u aldım.
Evet.
Sıfır maliyet. 337 600'den sattım. Allah bereket versin. Yerine 100 bin lot başka ufak kağıt aldım.
Evet hocam.
Hem paramı koydum cebime hem de yerine 100 bin.
Ya aslında çok basit. Çıkanı vereceksin, düşeni alacaksın.
Ha, bitti, bitti. Bu kadar basit.
Kural basit.
Bu kadar basit. Yani burada aklını kullanacağım.
Eyvallah hocam.
Bu kadar.
Eyvallah.
Aklını kullanmayanların üstüne pislik bocarım derim diye Allah-u Teala. Yunus suresi 100. ayet. Unut.
Eyvallah hocam. Allah razı